Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz necceynâküm min âli firavne yesûmûnekum sû'el azâb yuzebbihûne ebnâekum ve yestahyûne nisâekum ve fî zâlikum belâ'un min rabbikum azîm. Sure Bakara ayet 49. Müslümanlar için en müjdeci ayetlerden bir tanesi. Özgürlüklerini kaybetmiş Müslümanlar, İzzet ve şereflerini kaybetmiş Müslümanlar, zelil olmuşlar, hakarete uğramışlar. En ağır bir hayatın içinde yaşamak zorunda kalmışlar. İnanmadıkları bir dünya hayatını yaşamak zorunda bırakılmışlar. Erkek çocukları öldürülmüş, kız çocuklarının iffet ve hayası yitirilmiş. İşte böyle bir ortamda Allahu Teala'nın rahmetiyle, bereketiyle kurtuluş müjdesi var bu ayeti kerimede. Rabbimiz Teala İsrailoğullarına nimetlerini hatırlatacak bunaki ayetlerde. Yani Müslümanlara, indiği dönemde Medine'deki Yahudilere, kıyamete kadar tüm Müslümanlara, işte hatırlayın bir zamanlar Musa'dan önce özgürlüğünüzü kaybetmiştiniz ve inanmadığınız bir hayatı yaşamak zorunda bırakılmıştınız. Hatta ve hatta hanımlarınızla birlikte olmaya varıncaya kadar yaşadığınız bir dünya hayatını dininiz belirleyememiş, size egemen olan bir dünya böyle yaşayacaksın demiş. Dünyaya getirdiğiniz çocuklara bile sahip olamamışsınız. Eğer dünyaya getirmiş olduğunuz çocuklar erkekse öldürülmüş, kız ise hayata bırakılmış ama onun da iffeti ve hayası kalmamış. İşte böyle bir ortamdaydınız. Sizi Rabbiniz kurtardı ve Rabbin size yollar açtı. Özgürlüğe doğru, izzet ve şerefe doğru yollar açtı. Hatırlayın bunu. Ey Yahudiler! Siz böyle sıkıntılı bir durumdan Müslüman olduğunuz halde kurtulmuştunuz. Musa aleyhisselam ile beraber olduğunuz halde kurtulmuştunuz derken kıyamete kadar bu sıkıntılı duruma düşebilen Müslümanlara da Rabbimiz Teala diyordu ki Rabbinize güvenin. Tercihinizi peygamberlerle beraber yapın. Elçim Muhammedül Emin'le birlikte olun. Şartlar ne kadar aleyhinizde olursa olsun siz kurtulacaksınız. Siz dünya hayatının izzet ve şerefiyle özgür bir ortama kavuşacaksınız ve sonunda da cennete gitmeniz mümkün olacaktır müjdesini veriyordu bu ayeti kerime. Ve gerçekten Allah'tan büyük bir imtihan ve sonuç, Müslümanlar başarılı. Sure Bakara ayet 50. Ve ferakna bikümül bahra fe enceynâküm ve arakna âle firavun ve entum tenzurun. Gördünüz, biliyorsunuz, kupkuru yol açtı Rabbiniz denizde sizin için ve sizi kurtardı. Ama ardınızdan sizi takip eden dünya devletinin başkanı ve orduları ise o denizde boğuldular. Ve siz görüyordunuz bunu. Bu lütfu size Rabbiniz verdi. Ve siz ey İsrailoğulları bu lütfa nail oldunuz. Rabbinizin bu nimetini gördünüz. Şimdi ise Rabbiniz size bir elçi gönderdi. Beklediğiniz elçi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Haydi ona iman edin. Yine dünyalılar boğulsun. Yine Müslümanlar kurtulsun diyordu Rabbimiz Teala. Ve yine kıyamete kadar tüm Müslümanlara da sıkıntıda olduğunuz zaman, özgürlüğünüzü kaybettiğiniz ortamlarda Rabbinize güvenin. Rabbiniz denizlerden size kupkuru yollar açacak ve sizi kurtarırken düşmanlarınızı boğacaktır denizlerde diyordu. Sure Bakara ayet 51. Ve iz ve'adna Musa erba'ine leyle. Hatırlayın, Musa 40 geceliğine, Musa ile Rabbiniz 40 geceliğine sözleşmişti. Rabbimiz ayette biz Musa ile 40 geceliğine sözleşmiştik der. Özgürlük yolculuğundan sonra Sina çölündeler ve Rabbimiz Musa aleyhisselamı davet etti Tur'a. Yıllar önce peygamberlik müjdesi verdiği ve vahiy konuşma lütfettiği Musa'ya aleyhisselama tekrar Tevrat verecek ve yeni vahiy ile onu ve Müslümanları şereflendirecek. İşte Musa aleyhisselamın ayrılığından sonra ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَاَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Siz ey İsrailoğulları zalimler olduğunuz halde buzaya tapınmıştınız. Ve tarihimizde çok önemli bir kesit ve dünya tarihinde Müslümanların en fazla gündeme geldiği ortamlar. Önce Adem, İdris, Nuh, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup. İşte bundan sonra gündem Müslümanlar ve İsrailoğulları ve Musa aleyhisselam ve Yeni bir dünya dönemi, yeni bir dünya çağı. Musa Aleyhisselam'a kitap verilirken özgürlükten yeni, özgürlüğe yeni koşmuş ve kölelikten yeni kurtulmuş olan Müslümanlar kölelik döneminin hatırasıyla Allah'ın istemediği bir yanlış yola gittiler de kendilerinin üzerinde egemen olan güçlerin tanrısı olan inek ve öküz tanrısının bir küçüğü olan buzaya tapınmaya başladılar. Bunca özgürlükten sonra, bunca ayetlerden sonra Allahu Teala'ya tapınmaktan vazgeçilir de zalimlerin tapındığı ilahlar ve tanrılar din ve sistem kabul edilir miydi? Ama Müslümanlar Musa Aleyhisselam'ın 40 geceliğine ayrılmasından sonra hemen buzaya tapındılar. Sure Bakara ayet 52. Thümme afevna ankum min ba'di zalik leallekum teşkurun. Ve biz sizi bundan sonra affettik, şükredesiniz diye. Buzaya tapınmak ve entüm zalimun, zalimler oldukları halde buzaya tapınmak Müslümanın yapacağı bir şey değildi. Ama o Müslümanlar tercihlerini peygamberle beraber yapmışlardı. Evet, çok büyük bir hata içinde idiler ama Allahu Teala tercihlerini Allah'tan ve peygamberden yana yapan bu toplumu affedecekti. İşte affetti onları. Sure Bakara ayet 53. Ve iz ateyna Musa'l kitabe vel furkane leallekum tehtedun. Biz Musa'ya kitap ve Furkan'ı lütfettik. Artık insanlar bir kitap dönemine kavuşmuşlardı. Dünya tarihinin ikinci çağına başlamışlardı. Ve bu ikinci çağın hakim özelliği kitabın var olmasıydı. Ve Tevrat vardı burada. Kitap vardı. Ve Musa Aleyhisselam'a yeni gelen vahiy kitap olarak gelmişti. Ve işte Rabbimiz Teala bu kitabın bir özelliğini de hakla batılı ayırt eden, iyiyi kötüyü, hayrı şerri insanlara öğreten, hakka uymak, batıldan uzaklaşmak yollarını gösteren bir özelliğe sahipti. İşte böylece lealleküm tehtedun, hidayete ermiştiniz. Ey Müslümanlar, unutmayın bunları. İşte tekrar Furkan, tekrar kitap geldi. Bu sefer gelen kitap, bu sefer gelen Furkan, Kur'an-ı Kerim, bu sefer elçiniz Muhammed Aleyhisselam diyordu. Sure Bakara ayet 54. Ve izkâle Musa li kavmihi. Hatırlayın, Musa kavmine demişti ki, o buzaya tapan kavmine 40 geceliğine kendisi Rabbi ile konuşma şerefine ulaşmak için ayrılınca buzaya tapan kavmine dedi ki, ya kavmi, ey kavmim, inneküm zalemtum bittihâzikumul ecile.
Siz buzağıya tapınmakla kendinize zulmettiniz. İslam varken, hidayet varken hiç buzağıya tapılır mı? Hiçbir şeye gücü yetmeyen bir varlık Tanrı kabul edilir mi? Fetubu ila bariküm. Haydi bu günahtan kurtulmak için Rabbinize tövbe edin. Faktulu enfüseküm. Ama tövbe zordu. Tövbe tam günaha uygundu. Günahın tövbe ile tövbenin günahla doğru orantılı olması gerekiyordu. Rabbimizin kitabında, Rabbimizin dininde bu böyleydi. İşte şirk gibi bir günaha giren Müslümanlara kendilerini öldürme gibi bir ceza verirken buzağıya tapanlar öldürülecekti ama affedilerek cennete gideceklerdi. Yine Rabbim affediciydi, tövbeleri kabul edendi. Peygamber Musa aleyhisselam ile beraber olan bu Müslümanların bu hatasını affediyor. Onlar da dönüş yapıyor ve Rabbimiz böylece onları affedip cennetine gönderiyordu. Zâlikum hayrun leküm inde bârikum. İşte bu sizin için çok hayırlı oldu. Tövbe ettiniz ve kurtuldunuz. Fetâbe aleyküm. Allah da sizin tövbenizi kabul etti. İnnehu huvet tevvâbur rahim. O Allah tevvaptır, rahimdir. Günahları affedicidir. Tövbeleri, dönüşleri kabul edendir. Sure Bakara ayet 55. Ve iz kultum ya Musa len nu'mine leke hatta nerallâhe cehraten. Musa aleyhisselam onlardan 70 tane Müslüman seçti. Tur'a götürdü onları. Musa aleyhisselamın Rabbimizle konuşmasına şahit oldular onlar. Fakat bu sefer dediler ki yine o kölelik döneminin izleri ve şimdiye kadar ki aldıkları eğitimin izleri nedeniyle biz Allah'ı apaçık görmeden iman etmeyiz. Bu sefer Rabbimiz Teala فَاَخَذَتْكُمُ الصَّائِقَ bir yıldırım gönderdi ve sizi yıldırım çarpmıştı dedi. Ve entüm tenzurun. Göz göre göre o 70 Müslüman o anda bayıldılar. O anda öldüler. Sonra Rabbim Sure Bakara ayet 56 ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Ölümünüzden sonra sizi Rabbiniz diriltti. O 70 Müslüman ayağa kalktılar. Şükredesiniz diye der Rabbimiz ve böylece yeni bir yola ve artık bundan sonra Rabbimizden ne gelmişse kabul ederiz diyecekleri bir yola girmişlerdi. Ve Müslümanlar Sina çölündeler. Dünyanın en görkemli bir devletinde yaşamışlardı. Evet, özgür değillerdi ama o dünya devletinin tüm nimetlerinden faydalanıyorlardı. Ve dünya onların önündeydi. Ama şimdi çöldeler. Peki çölde ne olacak?
40 yıl çölde kalmak zorundalar. Ve Rabbimizin lütfu, nimeti devam ediyor. Sure Bakara ayet 57. Ve zallelne aleykumul gamame ve enzelne aleykumul menne ve selva. Biz sizin için gölge olarak bulutları var ettik. Bulutları gölge yaptık. Böylece mesken probleminiz bitti. Ve sizin için kudret helvası ve bıldırcın eti de indirdik. Böylece yeme probleminiz de bitmiş oldu. Külü min tayyibati ma razaknaküm. Buyurun size vermiş olduğumuz rızıkların tertemizlerinden yiyin. Nimetler daha gelecek. Ve ma zalemuna. Bize zulmetmediler. Bize zulmedemediler. Velakin kânu enfusehum yazlimun. Lakin bu insanlar Allah'ın emrinden dışarı çıkmakla kendilerine zulmetmiş oldular. Sure Bakara ayet 58 ve 59. 58 önce. Bu çöl ortamında onlar şehir